Çiçekler açmış ama ha. Çiçek. Büyümemiş ama. Çiçek.
Şehrimize hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Ramazan birlik ve beraberlik ayı. Biz de burada bir ve beraber olarak Amasyalı çok kıymetli hemşehrilerimizle, arkadaşlarımızla, şehrin tüm e, aktörleriyle bir araya geldik. Şehrimizde, Amasyalı hemşehrilerimize hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Kaç dakika kaldı Sayın Valim?
Murat, senin hayatın böyle zor sorularla geçiyor kardeşim. <laughs> altı otuz dört diye, yani on sekiz otuz dört diye biliyoruz yani.
Yıl bin sekiz yüz altmış dört, o dönemin mülki amiri Ziya Paşa hemşehrilerimizin iftar ve sahurda uyandırılması ve bilgilendirmesi amacıyla bando ile beraber bir etkinlik başlatıyor. yüz altmış birincisi için buradayız. Ben hep beraberce bütün şehrimizin önde gelenleriyle beraberiz burada. Hemşehrilerimiz için Ramazan'ın mübarek olmasını diyorum. Birliğimiz daim olsun.
Geçmiş yıllarda olduğu gibi geleneğimizin yüz altmış birinci yılını devam ettirmekteyiz. Harşena Kalesi'nden Amasya halkına mini bando programı yapmaktayız. Amasya halkına iftar vaktinin ve sahur vaktinin geldiğini duyuruyoruz. Bizden eski Ramazan Belediye Bandosu yok. yüz altmış bir yıldır devam etmektedir bu Amasya Belediyesi'nde. Telefonla istek isteniliyor. Bizler de onu e, buradan halkın duyabileceği şekilde istekleri icra ediyoruz.
Bu sefer ilk istek şey miydi? İçim yanar mıydı?
Aynen. Onu da istediler.
Ne istediler?
İçim yanar yanar. Biz de icra ettik o şarkıyı. Ferdi Tayfur ustamızı rahmetle anıyoruz.
yüz altmış birinci yılımız gelenek olarak Amasya Belediyesi Bandosu olarak e, yıllardır gelen bir süreç geleneğimiz. İftarda ve sahurda e, mini bando konserleri veriyoruz halkımıza. E, yıllardır bu geleneği sürdürüyoruz.